Burada hayvancılar devam ediyor mu?
Hayvancılar evet devam ediyorlar.
Bunlar karşı tarafta mıydı? Neredeydi?
Bizim burada da var.
Aynı tüm mahalle, tüm mahalle.
Yani mahallenin yüzde altmışı hayvancılıkla uğraşıyorlar.
Hep biz işi var yani. Bütün bizim aile hepsi hayvancılıktan uğraşıyor.
Ee, büyük baş, küçük baş.
Büyük baş, küçük baş, hepsi.
Evet.
Hepsi var.
Hoş geldiniz başkanım. Nasılsınız?
Merhaba. İyiyim. Siz nasılsınız? Merhabalar.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Hepimize, hepimize.
Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Vallahi başkanım dediğiniz gibi biz de hayata tutunmaya çalışıyoruz. Bir net bir açıklama yok. Ama biliyorsunuz bu apartman bölgesi, zirve, e, prestij, rezidans, rönesans.
Merkez.
Yani binlerce.
Yok köyde ne kadar? Bu tarafta yok.
E, şöyle net bir sayı yok ama elli civarında var o tarafta.
Yani buna benzer mesela bizim o okul çevresine giden yolda, e, benim kendi şey Karaksi'ye doğru giden yolda öyle çöküntüler var ki arabalar girip çıkarken gidiyor.
Ama bakın sizin ana yol dışında bizim burada yolumuz yok.
Buyurun. Hı?
Şimdi bunlar da demiri almak için yolların üstünde bu betonu kırıyorlar, tamam. Betonu kırınca işte sen o çamurlu suyu mecbur içiyorsun.
Öyle oluyor.
Habire patlak oluyor.
Su da patlıyor.
Habire sadece su değil, kanalizasyonu da patlatıyorlar, elektriği de.
Elektrik. Elektrik zaten bütün elektronik eşyalar hepsi gidiyor.
Başka yerlere doğalgaz olan yerlere doğalgazı patlatıyorlar.
Hepsi gitti. Yani elektronik eşya kalmadı.
Adam, adam orada iki kuruşluk demir sahibi olacak diye bizim elli kuruşluk altyapımızı halledip gidiyor. Ve belediyelerin şu anda hakikaten yetkisi yok ama biz yapıyoruz. Yani biz işimizi hiç bırakmadık. Ana binamız yıkıldı, yani köy nasıl yıkıldıysa bizim ana bina da yıkıldı. Normal şartlarda bütün bunları AFAD'ın yaptır, yapması ve diğer o sekiz bakanlığın yaptırması lazım. Bu kadar büyük yıkımın olduğu yerlerde biz daha çok onuncu günden beri Hatay'ı ayağa nasıl kaldırırız?
Dışarıya
Daha sağlam, daha sağlıklı evler nasıl yaparız?
Belki
Daha altyapısıyla, üst yapısıyla, yeşil alanıyla, yollarıyla Hatay'ı tekrardan nasıl dizayn ederiz?
verdim verdim isterim.
Biz onu çalışıyoruz. Ben başlarız, temeli sağlam atarız, bizden sonrakiler devam eder.
Hepsi size ulaşabilir miyim peki?
Ama planlama yapmadan hiçbir şey yapamazsın.
Al.
Biz Hatay'ı nasıl dizayn edeceğiz? Şu çocuklara nasıl bir Hatay bırakacağız? Onu konuşmamız lazım. Biz ona çalıştık. Seçimi kazanırız, kaybederiz. Önemli değil. Ama seçime gelecekle ilgili büyük bir projeksiyon bırakırız. Bizden sonrakine ona emanet eder gideriz.
Depremden
Sayın Başkanım. Sarılmıyorsun.
Canım benim.
Hadi.
İyi oğlum. Siz nasılsınız? Kolay gelsin. Hadi tekrar Allah'a ısmarladık. Vedalaştık, vedalaşmadık. Cümleten geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Paranın listesini yap beraber. Çünkü bu gibi toplu olaylarda kötü niyetler de çıkıyor. Yani kendini düşünmeyen, toplum yanarsa yansın diyen tipler de çıkıyor. Yani bu çıkan kanun kötü niyetli insanların eline geçtiğinde kötüye kullanılabilir. İyi niyetlerin eline geçerse ihya edebilir sizi. Öyle düşünmek lazım. Biz takip edeceğiz süreci. Biz hem bu tarihi doku içindeki evlerdeki insanların da mağdur olmasını istemiyoruz. Hadi görüşürüz. Hepiniz buradasınız.
Başkanım neye bak, başkanımızı bırakamıyor.
Yani yurta gittik orada.
Ha, yurt verdiniz.
Aynen.
Ha.
Oraya gittik. Oraya bıraktım. Zaten haftada bir gidip geliyorum.
Durun bozmayın. Merhaba ablacığım. Kimi? Merhaba. Cemil. Mustafa abi ne yapıyor Mustafa abi? Damadı niye arkasında? Niye? Burasının ama dönüşmesi lazım. Şimdi değil. Bu işler biter, burayı dönüştürmek lazım. Ya yerinde dönüşecek, parsel parsel paya, yavaş yavaş, ya da burası bir yere taşınacak, burayı tekrardan yapılacak. İkisinden birinin olması lazım. Şimdiye başlasak bitirmiştik biz burayı. Çünkü iki bin on beş yılından beri sekiz yıl oldu. Niye? Evet tamam hadi.